Herkese merhaba. Bugün robotta cevizli pratik çiğ köfte yapıyoruz. İlk önce bir tam soğanı 2 diş sarımsakla beraber robottan iyice geçirdim. Daha sonra içerisine 2 su bardağı ince bulgur ve 1 çay bardağı sıcak su ekledim. 5 dakika demlendirdikten sonra içerisine 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı nar ekşisi, 1 domates rendesi, 1 tutam maydanoz, karabiber, toz biber, bu şekilde yaptım. Siz isterseniz daha fazla baharat, daha fazla şeyler de ekleyebilirsiniz. Ben iki çeşit baharat kullandım. Kıvamı bu şekilde oluyor. Yaklaşık bir 5-6 dakika robottan güzelce çekiyorsunuz. Daha sonra böyle ellerimi hafiften zeytinyağıyla nemlendirip bu şekilde şekil verdim. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.